PlayStation.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çitak. Şu anda Call of Duty'nin yeni oyunu olan Black Ops Cold War'un çoklu oyunculu kısmı karşımda açık. Peki neden bunu açtım? Çünkü Call of Duty'nin PlayStation beş versiyonunda DualSense'in tetik tuşlarındaki o adaptif tetik özelliği etkilenebiliyor. Yani kullandığınız silaha göre bu kontrolcünün tetik tuşları ona göre tepki verebiliyor. Bazen basması daha zor olabiliyor, bazen gerçek tetik hissiyatı oluşturabiliyor. Açıkçası benim denediğim ve çok etkilendiğim bir özellik oldu ve diğer shooter oyunlarında veya diğer oyunlarda kesinlikle görmeyi beklediğim bir özellik. Size de bu özelliği göstermek istiyorum. Şimdi özel bir lobi oluşturuyorum ve play diyorum. Elimizde ana silah olarak X M dört var. İsterseniz ilk olarak bu silahla başlayalım. İlk olarak aim down sight dediğimiz yakınlaştırma özelliğini nasıl işlediğini göstereceğim. Şu anda normal bir baskı uyguluyorum ve tetik tuşu belli bir zorlanma yaşıyor. Ama asıl olay yakınlaştırdıktan sonra veya yakınlaştırmadan R iki dediğimiz silahı ateşleyen tetik tuşunda. Şimdi burada bir boşluk var. İşte bu tetik düşme mesafesi, tıpkı gerçek silahlarda olduğu gibi. Buna basılı tuttuğumuzda hiçbir şey olmuyor ve bir baskıyla karşılaşıyoruz. Ve eğer burada zorlayacak olursak gördüğünüz gibi tetik tuşu kendini atmaya başlıyor. Bir kez daha göstereceğim. Bakın bu tetik mesafesi ve burada birazcık zorlanmaya başlıyor ve basarsanız yine gösteriyorum. Şimdi tabancaya geçtik. Tabancada da yine belli bir zorlanmayla aim down sight'a geçebiliyoruz. Tetik mesafesi bu sefer farklı, biraz daha aşağıda. Tık sesini siz de duyuyor olmalısınız. Şu anda elimde M P beş var. Görmüş olduğunuz üzere. Bakalım bu silahta nasıl bir hissiyat alacağız. Silahınızın dürbününe göre, silahınıza koyduğunuz eklentilere göre buradaki baskı hissiyatı da değişiyor. Ama çok fazla zorlamıyor sizi. Sert bir basışla hızlıca aim down sight'a geçebiliyorsunuz. Ama bizim olayımız yine tetik tuşuyla. Tetik mesafesi biraz daha yukarıda. Düşüş mesafesi. Basıyorum.
Bu arada şarjör değiştirirken de haptik geri bildirim yine aktif olduğundan sürekli gamepad titriyor. Şimdi Light Machine Gun'la bakalım nasıl bir sonuç alıyoruz. Bayağı ağır bir silah ve bakın dürbün, dürbünü açmak bu sefer L iki ile biraz daha sizi zorluyor. Şu anda çok hafif baskı uyguluyorum ve dürbün açılmıyor ama sert bir şekilde basarsanız hızlıca oradaki vida mekanizması gevşiyor. Çok ağır bir silah var elimizde. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Düşme mesafesi bu şekilde. Böyle tuttuğunuz takdirde ve baskı uygulamadığınız takdirde hiçbir şekilde silah ateşlenmiyor. Basalım. Biraz daha yakından göstermek istiyorum. Bu karakterin bir de roket atarı var. Roket atar kullanırken özellikle L iki ile yakınlaşmak bayağı bir baskı gerektiriyor. Tabi bunların hepsine kendiniz deneyerek alışabiliyorsunuz. Tetik mesafesi çok yüksek olmasa da buradaki baskı şiddeti daha yüksek. Bastığınızda bu şekilde ateşliyor ve kendinizi öldürebiliyorsunuz. İsterseniz başka bir oyunda Demon's Souls'ta bakalım. Demon's Souls'ta ok kullanabiliyorsunuz. Ok kullanırken hatırlarsanız baskınıza göre okun şiddetini ayarlayabildiğiniz söyleniyordu bize tanıtımlarda. Peki bu gerçek mi? İsterseniz deneyelim. Bu arada oyun içerisindeki pek çok ses cihazın hoparlöründen geliyor. Siz bir yere vurduğunuzda veya öldüğünüzde yine cihaz hoparlörü etkili oluyor. Mesela karakter şu an ışınlanırken yine bu ses cihaz hoparlöründen geldi. Şu anda elime bir ok aldım ve yakınlaşma tuşuna basıyorum. Ardından da germeye çalışıyorum. İlk başta hiçbir şey yok ve rahat bir şekilde tetiği belli bir noktaya kadar düşürebiliyorsunuz. Ama bu görmüş olduğunuz gibi oku atmanız için kesinlikle yeterli değil. Peki ne yapmanız gerekiyor? Ardından germeye başlamanız gerekiyor oku. Ve burada hakikaten size bir baskı uygulanıyor. Ve bu baskıyı gerçekleştirirseniz ne kadar uzun basarsanız o kadar hızlı ok atabiliyorsunuz. Oktan çıktığınız anda da bu sefer tetik tuşları eski haline geliyor ve rahatlıkla kılıcınızı kullanabiliyorsunuz. Yani kullandığınız silaha göre kolaylıkla özelleştirilebiliyor bu içerideki vida mekanizması. Yine cihaz hoparlörüyle ilgili ilginç bir şey göstereyim. Mesela yaptığınız vuruşlar oyunda olduğu gibi cihaz hoparlöründen geliyor.
Bu videomuzda sizlere PlayStation beşin kontrolcüsü olan DualSense'in tetik tuşlarını anlattık. Adaptive Trigger yani adaptif tetik tuşlarının nasıl bir tepkimeye sahip olduğunu ve silahlara göre nasıl değişim gösterebileceğini göstermiş olduk. Hem bir birinci parti oyunu olan Demon's Souls Remake hem de üçüncü parti oyunu olan Call of Duty Cold War'da bu kontrolcüyü denedik. Özellikle üçüncü parti oyunların destek vermesi halinde ve F P S oyunları özelinde son derece etkili olabilecek bir tetik tuşu özelliği olmuş. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.